Herkese merhabalar. Ayşe'nin Lezzet Dünyası YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yepyeni ve güzel tarifler ile yine tekrardan sizlerle birlikteyim. Ve sizleri daha fazla bekletmeden yapım aşamasına geçelim tarifimin. İlk önce Kayseri yağlaması tarifim için lavaş ekmek yapımına geçelim. beş su bardağı un kullandım. Su bardağımın ölçüsü iki yüz mililitre. Klasik her evde bulunabilen su bardaklarından. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz ekleyip üzerine su ilave edelim. Suyu lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. İlk öncelikle tuzu böyle bu şekilde eritelim. Ve hamurumuzu yoğurmaya başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi suyu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Su arkadaşlar ne çok sıcak ne de çok soğuk, ılık bir su. Bütün hamurumuzu toparladıktan sonra iki yemek kaşığı zeytinyağı ya da sıvı yağ kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı kullandım. Hamurumuz daha güzel toparlanıyor ve lavaş ekmeklerimiz daha bir yumuşak oluyor. Bu da bir püf noktasıdır. Tekrardan bu şekilde güzel bir yoğuralım. Ben hamuru hiç dinlenmeden lavaş ekmeklerimin yapımına geçtim arkadaşlar. Vaktiniz varsa on on beş dakika hamuru dinlendirebilirsiniz. Hamurumuz hazır. Ve şöyle tezgahımıza unu alıp ilk öncelikle bezelerimizi oluşturuyorum. beş su bardağı un kullandım arkadaşlar. Toplamda on iki adet beze, yani lavaş ekmeklerimiz çıktı. Hamurumuzu en az on beş yirmi dakika yoğurdum arkadaşlar. Yoğuran hamurun açılması ve kıvamı, tadı çok lezzetli oluyor. Hamurumuz pürüzsüz, yumuşak bir hamur. Hamur kartıyla parçalara göz kararı bölüyorum. Bu şekilde bizim için yeterlidir. Hamurumuz yumuşak arkadaşlar. Bezelerimizin her oluşunda elimi una buluyorum. Ve bu şekilde bezelerimiz hazır. Hava sıcak olduğu için arkadaşlar üzerini kapatmadım. Dilerseniz bütün lavaşlarınızı açıp daha sonra pişirebilirsiniz. Ama bu şekilde yaparsanız da arkadaşlar lütfen bir temiz mutfak havlusu ya da mutfak bezinin içerisinde kalsın. Lavaş ekmekleriniz sertleşmesin. Ben tek tek yapıp pişirdim. Bir yirmi santim kadar arkadaşlar hamurumu açıyorum.
Bu boyut bizim için yeterlidir. Şöyle bir tanesini kenara alıp ikincisini açıp pişirmeye başlayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi siz hepsini açıp bir mutfak bezinin içerisinde koyup daha sonra pişirebilirsiniz. Şöyle uygun bir teflon tavanın içerisinde ya da bir tepsinin içerisinde lavaş ekmeklerimizi pişirelim. Bu arada arkadaşlar ocağın ateşi ne çok yüksek ne de çok kısık olacak. Orta ateşte pişiriyoruz arkadaşlar. Şöyle bu şekilde pişti ve ikincisini de tekrardan size göstermek istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar açtığımız lavaşları tek tek pişirelim. Pişirdiğimiz lavaş ekmekleri temiz bir mutfak havlusu ya da bir mutfak bezinin içerisine alalım. Ve üstünü kapatalım. Sertleşmesin. Şöyle yaptığım bütün lavaş ekmekleri de size göstermek istiyorum. Oldukça yumuşak ve ince bir lavaş ekmeği oldu. Siz de bu tarifimi bu şekilde denerseniz güzel lavaş ekmekleri elde etmiş olursunuz. Bütün lavaş ekmeklerimizi üst üste alalım ve üstünü mutfak beziyle kapatalım. Kurumasın. Bu şekilde o kenarda beklerken biz de iç malzemelerimizi hazırlayalım. Şöyle arkadaşlar bütün malzemelerimiz hazır. Ve bir tavanın içerisine bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet doğramış olduğumuz kuru soğanı ekleyelim. Ve kuru soğanlarımızı da yağı çekene kadar pişirelim. Soğanlar bu şekilde pişti ve içerisine dört yüz gram dana kıymayı da ekleyelim. İkisini güzel bir şekilde kavuralım. Kıymamızın rengi dönene kadar arkadaşlar kızartıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bir su bardağı domates rendesi kullandım. Domates sosu varsa domates sosu da kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı ve bir çay kaşığının ucu kadar tuzumuzu ilave edelim. Bir yemek kaşığı dolusu karışık salça kullandım ve hepsini güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Yaptığım tarif Kayseri yağlaması. Kayserili değilim ama gerçekten yapımı çok güzel oldu. Tadı da o kadar lezzetli oldu ki yemeğe doyamadık. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Daha sonra içerisine bir su bardağı ılık suyu alıp bu şekilde beş dakika pişirmeye bırakalım.
Ve bu şekilde pişti arkadaşlar. İlk lavaşımızı sosumuzun içerisine batırıp bir servis kaşığı iç malzemesini içerisine alıp düzeltiyoruz. İç malzemenin azlı ya da çoklu arkadaşlar, siz kendi el ölçünüze göre ayarlayabilirsiniz. Bütün katları aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Lavaşı alıp sosun içerisine ilk öncelikle batırıyoruz. Daha sonra bir servis kaşığı kadar da iç malzemeyi bu şekilde düzeltiyoruz. Bu şekilde istediğiniz kadar katlar oluşturabilirsiniz. Bütün katlara aynı işlemi görüyorum. Ben toplamda on kat lavaş ekmeği yaptım. iki adet lavaş ekmeğim arttı. Onu daha sonra kullanacağım. Muhteşem bir ana yemek tarifi. Soğuk bir içecekle de servis edebilirsiniz. Son katmanımı da bu şekilde üzerini düzeltiyorum. Ekmeğinizin bütün hepsinin ıslandığına emin olalım arkadaşlar. Ve ben dört parçaya böldüm. Siz isterseniz altı sekiz parçaya bölebilirsiniz. Ben daha net bir görsel olsun diye dört parçaya bölmek istedim. Parçaladığım bir tarafı şöyle şu şekilde yakından size göstermek istiyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi gerçekten görüntüsü mükemmel bir Kayseri yağlaması oldu. Ben yoğurdun içerisine bir diş sarımsak ile şu şekilde servis etmek istedim. Bunu yoğurtla tabi servis edebilirsiniz. Şöyle diğer kalan kısımla da yoğurtla servis edelim. Gerçekten görüntüsü çok güzel oldu. Bu tadı da sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle üst kısmından bir tanesini alıp çatal yardımıyla yakından da görmenizi istiyorum.
Her tarafı güzel bir şekilde yağlanmış ve iç malzemesiyle muhteşem bir tat. Siz videomun son halini izlerken ben de bir tarifimin daha sonuna gelmiş bu. Videomu beğendiniz ise beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.